Bugün aramızda harika bir oyuncu var. Efkan Kösten Erkan Kösten Kolçak. Bunun tam doğrusunu bir söyleyebilir misiniz efendim?
Tabii ki Ahmet Mümtaz Soysal Bey, Erkan Kolçak Köstendil.
Buyurun. Erkan Kolçak Köstendil, çok teşekkür ederim. İlkinde zorlanıyorum, sonra toparlıyorum.
Evet, evet. <laughs> Abi hoş bulduk.
Erkancığım hoş geldin. Yeni sene, yeni program.
Yeni bir format.
<laughs> Formatı mı değiştiriyoruz bugün?
<laughs> Benimle beraber, beni çağırdığına göre herhalde format değişti.
Bu bir meydan okuma mı?
<laughs>
Hadi görelim bakalım. Ne var ne yok?
Bu arada çok iyiyim. Tesadüfen burada buluştuk.
Evet, evet ben Cuma çekiyoruz diye biliyordum. Sen de diye biliyorsun.
Ben de dün çekiyorduk diye biliyordum.
Neyse ki bugün tesadüfen karşılaştık.
Neyse ki tesadüfen buluştuk. Bir aradayız.
Çok, çok sevindim.
Ne güzel. Ben de.
Yeni yılın ilk sürprizi.
Teşekkürler.
Biz seninle kaç yıl önce tanışmıştık hatırlıyor musun?
2001 senesiydi.
Ortam neydi?
Ortam Çaylak dizisi setiydi.
Şöyle bir şey hatırlıyorum. Yağmur yağıyor. Bir arabanın içindeyim.
Yağmur yağıyor.
İki tane şey var.
Vantuz çekimi var.
Vantuz çekimi var.
Sen oyuna...
Ben önde hızlı bir şoförü oynuyorum.
Evet. Bir de oyuna yetişmen gerekiyor.
Bitince de set oyuna yetişeceğim.
Evet. Ve saat artık yaklaşmış yani.
Yaklaşmış.
Oyuna geç kalma ihtimalin var.
Geç kalmaktan set uzamış da uzamış filan.
Evet.
Arkada da bir çocuk işçi yatıyor ve oradan o zaman sesli çekim yapmıyoruz.
Yatıyor.
Sufle veriyor bana asistan.
Sufle veriyor. Evet.
Kimdi o çocuk?
O çocuk, işte o çocuk.
İşte o çocuk. <laughs>
Erkan Kolçak Köstendil.
Peki neden Erkan asistan olarak başladın? Sen gerçekten çok iyi bir oyuncusun. Ayrıca sadece iyi bir oyuncu değil, aslında iyi bir meslek insanısın. Yani yönetmenlik var, elinin kalem tuttuğunu çok iyi biliyoruz. Sadece top tutmuyor ellerin, kalem de tutuyor.
Evet.
Neden asistanlıkla başladın? Niye oyunculuğa bu kadar geç?
Aslında geç değil de benim Bursa'dan geliş hikayem Zuhal Köseoğlu diye bir sınıf öğretmenimin beni konservatuvar sınavlarına teşvik, girmem konusunda teşvik etmesiyle başladı.
Aslında geç de değil, genç ama yani oradan başlamış olman ilginç. Teşvik et. Neşeli olduğun için sus otur deyip baskılamak yerine sen de bir şey var.
Deyip susturacağına, evet sen bunu kazanabilirsin.
Ah öğretmen.
Bir de spor akademisinde bir bölüm vardır abi sınavlarda. Cross şaka bölümü değil.
Şaka bölümü mü?
Spor akademisinde saat hızlanır ve sen o hızı daha hızlı, koşuyu hızlı gerçekleştirmen gerekir. Ben asla orayı geçemiyordum. Çok klostrofobik geliyordu o bana ve sinirim bozuluyordu o dıt dıt dıt. Yapamıyordum onu ve spor akademisinde o bölümü geçemiyordum.
Metronom hızlanıyor, sen de hızlanıyorsun.
Aynen, sen de hızlanıyorsun.
Öyle bir şey mi?
Bana bu böyle hala idmanlarda bile en erken ben bırakırım onu yani. Beni koşturu 10 saat koşarım ama oraya geldi mi böyle bir şey oluyor bana yani. Sinirim <laughs> bozuluyor, kaslarım da bozuluyor, bir şey oluyor. Spor akademisine de giremeyecek gibiydim ben.
Belki itaat sorunun vardır.
Olabilir. <laughs> O dıt dıt sesi belki olabilir.
Üniversitede okuyabilmem için konservatuarın bana çok uygun olduğunu, bu anlamda da yeteneğim olduğunu beni ikna etti ve ben çat kapı bir anda İstanbul'da buldum kendimi konservatuar sınavlarına girmek için.
İlk sınavda mı kazandın?
Hayır, 3. senemde kazandım ben.
Müthiş bir istikrar ama.
Evet.
Aa, çok hoş.
Ve ilk işte girdim zaten, bir hafta falan vardı sınavlara. Kazanamadım. Geri dönecektim. Böyle bavulum falan hazırdı. Bursa'ya geri dönecektim. Bir anda böyle rahmetli halamın balkonunun yan komşusu yine rahmetli Tuncay Özünel'di.
Aa.
Bir anda balkona Tuncay Özünel, Halit Akçatepe, Ayşen Gruda, hepsi oradalar.
Oradalar mıymış hepsi? Çıktılar.
Hepsi balkona çıktılar ve tiyatroda bilet kesecek birine ihtiyaçları varmış.
Onu konuşuyorlar.
Onu konuşuyorlardı ve bir anda ben kendime İstanbul'da, evet, birinci hafta kendime iş bulmuş birisi olarak bir anda İstanbul'da kalmaya başladım ve o güne kadar gişecilikten, tiyatrodan başladım ve o güne kadar bizim böyle bir sülale kalabalık olduğu için aileler hafif böyle biraz inceden küsmüşler zamanında.
Balkondan sen düştün. Hmm. Gişecilikten girdim diyorsun.
O oraya gitmiş, bu buraya gitmiş ama bir kişinin, bu mesleği yapan bir kişinin benim akrabam olduğunu biliyorum. O da Bülent Şakrak.
Ha, Bülent'le akraba.
Ve o güne kadar tabii halamın oğlu ve o güne kadar hiç görüşmemişiz o yaşa kadar.
Oo, çok yakın ya. Ha, kardeş çocuğusun.
Yani dedelerimiz kardeş esasında.
Ha dede, evet. O fark etmez.
Dedelerimiz kardeş ve benim onu aramam, onun beni sete, Yılan Hikayesi setine davet etmesi, aynen.
O orada oynuyordu tabii.
Sonra ben onun set ziyaretinden sonra Yılan Hikayesi reji ekibinin beni setten, Bülent'in seti bitip eve dönerken o gidiyor ama sen gitmiyorsun deyip sette tutmamaları, bir anda rejide çalışmaya başlamam derken 3.
Salmamaları.
sene konservatuarı kazanana kadar ikinci yönetmenliğe kadar yükselmem, oyunculuktan vazgeçmişken okulu kazanmam, okulu kazandıktan sonra akşam rejilerine, yani yarım kaşeye akşam 5'ten sonra rejiye devam etmem.
Müthiş bir hikaye bu. Süper.
Okul biter bitmez ikinci yönetmen olarak aslında yine oyunculuk yapmayıp okul bitiminde de
Rejiye devam et.
rejiye devam etmem. Fakat bir gün bir Allah'tan hiç kimseye bir şey olmadığı bir trafik kazasında programı da ben yapıyordum. Benden kaynaklı olduğunu düşündüğüm için dedim ki ben bırakıyorum.
Şaka mı bu?
Dizide, evet, dizide reji ya da yönetmenlik bundan sonra yapmayacağım deyip teşekkür edip Sakarya Fırat'a oyunculuk yapmaya gitmemle başlayan bir serüven esasında bu.
Öyle mi? Gittin. Nefis bir hikaye.
Yoksa evet.
Kazada da kimseye bir şey olmadı de.
<laughs> Hiç kimseye bir şey olmadı. Kimsenin burnu kanamadı ama o bütün o sorumluluğun sana ait olması, Bana dizide reji ve yönetmenlik yapmayacağım dedirttirdi.
Peki programı daha önce seyrettin mi?
Seyrettim. Düzgün Türkçenin çok fazla kullanılmadığı <laughs> normalde programlarda artık eskisi kadar düzgün Türkçe kullanılmıyor. O yüzden de senin güzel Türkçenle bir de hafiften böyle en başta müziği de veriyorsunuz böyle alttan.
Tabii, tabii.
Böyle hafif böyle o güzel hem ılık hem mesafeli ses tonunda sorduğu zaman düzgün Türkçe kullanacağız diye burada zorlanıyoruz.
Evet, zor.
O yüzden kendi Türkçem kadar ben halk için <laughs> ben buraya yarışmacı arkadaşlarım adına konuşmaya geldim.
Sen kimler adına konuşuyorsun? Bana kadar dilimle geldim diyorsun.
Sana, evet, ben burada kendi Türkçemle, kendi Türkçemin yettiği kadar cevaplar vereceğim.
Bravo.
O yüzden bakacağız neler olacak.
Evet, çünkü empati konuklarımızın tamamen kendileri olmasını istediğimiz bir şey.
Evet, bu anlamda benimle de empati kurulmasını da talep ediyorum konuk olarak.
Arada başkaları. Evet, evet, çok güzel.
<laughs>
Tekrar hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş bulduk abi. Eyvallah.
Yine de şöyle çok kısa bir özet geçeyim izleyenlerimiz için. Çünkü son programdan bir sene geçti. İkinci, üçüncü sayfa haberleri daha çok. O haberlerin içinden seçiyoruz hikayelerimizi. Bizim günlük hayatta gözümüzün şöyle değdiği, fazlaca üstünde durmadan geçtiğimiz şeyler ama biz onları biraz daha derinlemesine, dikine inceliyoruz ve hikayenin boyutlarını anladıktan sonra o hikayelerin kahramanlarıyla empati kurmak üzere bir sohbete giriyoruz. Aslında bu bir oyun, bir sosyal deney gibi de düşünelim.
Hı hı.
Hikayelerin başında ve sonunda ben Erkan'la, Kolçak Köstendil'le görüşmek isteyeceğim ama arada hikayemizin bir öznesi ya da bazı öznelerinin yerine geçerek bize cevap vermeni isteyeceğim. Oralarda o karakter olacaksın. Oyuncu olduğun için de hiç de zor olmayacak bir şey senin için ve ayrıca da şeyle gerçekten günlük hayatta rutinle, insanlarla ilişkisi çok iyi olan, çok gerçek sahici bir insan olarak senin için zor olmayacak bir şey diye düşünüyorum.
Yine teşekkür ederim. Evet.